Selamünaleyküm. Evime, kanalıma hoş geldiniz. İyi yaptınız, geldiniz. Allah hepinizden razı olsun. Ee, canım kardeşlerim, nasılsınız? Umarım Allah'tan iyisinizdir. Allah'ın rahmeti, bereketi, mağfireti hepimizin üzerine olsun. Değerli takipçilerim, bugün de sizlere şöyle güzel yine bir kaydırmalı mekikle ve düz mekik bir arada yapacağım ama tek mekikle yapacağım ben. Bu çok şahane, gösterişli, zarif bir model. Birkaç arkadaşım istemiş yine bundan. Bilhassa Hülya Özbey arkadaşım. Ee, çok değerli takipçim, sevdiğim arkadaşım sağ olsun. Hiç kaçırmıyor. Benim videolarımı izliyor. Allah hepsini, hepinizden razı olsun. O da istemiş bunu. Birkaç kişi yine istemişler. Bunun yapılışını gösterir misin diye. Çok bunlardan da siparişler aldım, yaptım. Çok şahane gösterişli duruşu var. Şimdi bunu da yine aynen şöyle pembemsi iplikle yaprak yeşilinden yine yapıyorum. Ama tek mekikle yapacağım. İki iplikle olacak. Öncelerden de yapıyordum buna benzerler. İzleyenler bilir. Önce ne yapıyoruz? Şöyle mekiğimizde biraz yeşil ipliği sardım. Pembe ipliğimi de uç kısmını aldım. İki ucunu bir araya getirdim. Şöyle önce bir düğümümüzü atıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle atalım. Düğümümü attım. Uç kısmını yakalım. Önce ipliğimizi yaktık, sıkılaştırdık. E şimdi şu baştaki yeşil çiçeğimizi yapacağız önce. Sonra teknesini yapacağız pembeyle. Bismillahirrahmanirrahim. Bu düğümden tutuyorum. Parmağıma doluyorum. İki ucunu bir araya getirdim. Düğümün dip kısmını iyice getirdim, yerleştirdim. Üzerine atıp kapattım. Hiç kiprik yapmadan altı tane boş düğüm yapıyoruz.
altı tane düğümüm oldu. Şimdi mesafeyi biraz açalım. Üstteki iplikle çalışıyoruz. Alttaki ipliğimiz ipin gidiş gelişini sağlıyor. Şimdi kipriklerimizi koyacağız. Şu boyda kapatıyoruz. Araya bir düğüm atıyorum. Tekrar kipriğini koyuyorum. Düğümümü attım yine. Mesafem daraldıkça açıyorum canlar. Üçüncü kipriği de koydum. Dördüncü kipriğimi koyuyorum. Sıkıştırıyorum. Dört tane oluştu. Tekrar altı tane de bu tarafına düğüm atıyorum. Mesafem azaldıkça açıyorum alt taraftan. Altı düğüm de buraya attım. Çıkardım parmağımdan. Sıkıştırdım. Halkamı, çiçeğimi oluşturdum. Şimdi çeviriyorum. Çiçek kendime taraf geliyor. Pembe ipliği de sol elimin serçe parmağına birkaç defa dolayıp elimin üzerinden getiriyorum. Bakın bu şekil tuttum. Halka yapmadım. Sadece üstten getirdim ama yine atış şeklimi aynen e, normal e, tek renkli kaydırmalı iplik gibi atacağım şimdi. Bakın yine sol elimi gevşetip çalıştırıyorum. O tarafa düşüyor. Bu taraftayken mekikle yaparken, halka yaparken kipriklerimiz o taraftan düşüyor. Ama düz, düz mekikte kiprikler bu tarafa, sağ elime taraf düşüyor. Kaydırmalı da sol elime taraf düşüyor. Şimdi ne yapıyoruz? Bu yeşilin üzerine sarıyoruz pembeyi. Yeşil kayboluyor şu anda altta kaldığı için. sekiz tane düğüm yaptım. Şimdi pembeden de kiprik koyuyorum. Bu şekil.
Aralara mutlaka düğüm atıyoruz. iki, dört, beş tane kipriğimi koydum. beş kiprikten sonra sekiz tane düğüm de bu tarafına atıyorum. Gözümüzü almasın, kenara alıyorum. beş, altı, yedi, sekiz tane. sekiz düğüm de bu tarafına attım. Hafif şöyle sıkılaştırdım, yerleştirdim. Yeşili çekiyorum. Sıkılaştırdıktan sonra bunun bağlaması yok. Birbirlerine bağlamıyorum. Şimdi bu şekilde serçe parmağımda kalacak. Bunu yine alıyorum yeşili. Yine orta parmağıma doluyorum. İki ucunu bir araya getirdim. İyice dip kısmını sıkıştırdım. Boşluk kalmamasına dikkat edin. Bu biraz alt altı yaptım. Küçük durdu canlar. Bunu yedi tane yapalım. Şu şey düğümlerini yedi tane oldu. yedi düğümden sonra tekrar kipriklerini koyuyoruz. Sıkıştırıyorum. Düğümümü yine attım. Mutlaka kipriklerin arasında düğümlerimizi atıyoruz. Mesafem daraldıkça açıyorum. dört tane kipriğimi yapmış oldum. Şimdi tekrar yedi tane düğümümüzü atacağız.
altı ve yedi. Çıkardım parmağımdan bu şekil. yedi bu tarafta, yedi bu tarafta düğümlerimiz. Ortada dört tane kiprik. Yine aynı şekil kapatıyorum. Çiçeğimiz oluştu yine. Aynı şekil. Şöyle çiçeği kendime taraf çevirdim. Şimdi yine pembe ipliğimi parmağıma doluyorum. Elimin üzerinden getirdim. İyice dip kısmına yerleştirdim. beş tane oldu. yedi, sekiz tane oldu. sekiz düğümüm olduktan sonra, pardon, bir tane daha atacağız. sekiz düğümüm olduktan sonra biraz gevşetiyorum. Şimdi pembenin kipriklerini yine aynı şekil koyuyoruz. beş tane kipriğimi koydum. Şimdi yine sekiz tane düğümümüzü atıyoruz. altı, yedi, sekiz düğümümü attım. Yeşil ipliği birazcık çekip şöyle yerleştiriyorum. Bu şekil. Gördüğünüz gibi hiç bağlama yok bunda. Tekrar pembeyi bırakıyorum. Yeşili yine aynı şekilde sarıp çiçeğimizi yapıyoruz. İki ucunu bir araya getirdim. İyice dip kısmını sıkıştırdım. Üzerine attım.
yedi tane düğümümü attıktan sonra tekrar yine kipriklerini koyuyorum. Yeşilin mesafem daralıyor canlar. Alt kısmındaki ipi şu şekil çekiyorum. dört tane kiprik olduktan sonra yine aynı şekilde yedi tane düğümümü atıyorum. yedi düğümden sonra çıkarıyorum parmağımdan, sıkıştırıyorum. Bu kadar canlar, çok zorluğu yok. Çok kolay oluyor. Bir de bağlaması yok, birbirlerine iyice kolay oluyor. Yine aynı şekil çiçeği kendime taraf bu şekil yapıp sıkıştırdım. Kendime taraf çeviriyorum çiçeği. Şimdi yine pembeyle devam ediyoruz. Bu kadar kolay canlar. Bağlantısı da olmadığı için daha çabuk gidiyor. Bağlama biraz uğraştırıyor. Tabii onların da ayrı güzellikleri var. Bağlamalı modellerim. Çok detaylı gösterdim. Yine de çok güzel modeller çıkardım, yapacağım. Biraz da tabii mekik bilmeyenler tığ oyası istiyorlar. Tığ oyasına da biraz ağırlık vereceğim bundan sonra. İsteniyor. Buraya yine aynı şekilde sekiz tane yaptım düğümümü. Tekrar bunun da kipriklerini koyuyorum. beş tane kipriğim oluştu. sekiz tane düğümümü atıp çiçeğimize geçiyoruz. Yeşili çekiyorum. Biraz yerleştiriyorum teknesini. Ondan sonra yine çiçeğimizi koyuyoruz. Umarım anlatabildim canlar. Çok da sizi zamanınızı almak istemiyorum. Yalnız bunu ütülemeden dikmeyin canlar. Çünkü ütülemeden biraz hani bağlantısı olmadığı için belki yamulabilir. Bunu bu şekil hafif bir ütü vurun. Ütüledikten sonra dikin. Gerçekten çok zarif, gösterişli bir model.
Yapılışı bu kadar. Umarım anlatabildim. Anlamadığınız yerleri bana yazın. Elimden geldiğince yardımcı olurum. Dönerim size canlar. Bu da bu şekil. Bugünkü modelim de böyle. Bundan sonraki modellere yine başlayacağım Allah izin verirse. Dediğim gibi mekik de var. E, tığ oyalar da çok şahane. Tığ oyaları ayarladım, çıkardım. E, çünkü isteniyor. Bazı takipçilerimiz diyor mekik bilmiyoruz. E, tığ oyalarından gösterir misin? Boncuk oyalarından. Çok çok modellerim var. Bundan sonra onları göstereceğim. Kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.